Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yılbaşı çiçeklerim ve ben sizlere selamlar, sevgiler sevgili arkadaşlarım. Ee, evet, yine yılbaşı çiçekleriyle ilgili bir sohbet edeceğiz. Bugün yine sizlere iki tane vitaminim olacak. İkisini de e, ara ara ayda iki kez, e, yani on beş gün arayla birini, on beş gün arayla birini verebileceğiniz iki tane vitaminim var arkadaşlar. Bu vitaminler, e, şöyle söyleyeyim, öncelikle yorumlarınızı okudum. Herkese çok teşekkür ediyorum. E, destekleriniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için arkadaşlar. E, bana yorumlarda istediğinizi sorabilirsiniz. Çiçeklerle ilgili video istiyorsanız e, yazın. Ben sizler için paylaşırım arkadaşlar. E, bana yorumlarda en çok gelen sorulardan bir tanesi çiçeklerin büyümemesiyle ilgiliydi. Ve çiçek açmamasıyla ilgili. E, tomurcuklarını yapıp döktü, açmadan döktü diyenler de var arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Böyle e, videolarda cevap vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. E, yılbaşı çiçeklerimizi gördüğünüz gibi ben sizlerle dediğim gibi her gün hemen hemen paylaşıyorum. Bugün vereceğimiz vitaminler çiçeğimizin daha hızlı, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Çiçeklerimiz ektiğimiz zaman, çoğalttığımız zaman özellikle yılbaşı çiçekleri geç gelişen bir çiçek. Fakat e, geç gelişiyor diye çiçek durduğu yerde durmayacak. Yorumlarda da okudum az önce de söylediğim gibi. Çiçeğiniz ektiğiniz zaman büyümüyorsa, hiçbir şekilde yapraklarından, yaprak uçlarından böyle yeni yeni minik yapraklar, yapracıklar e, vermiyorsa çiçeğiniz büyümüyor demektir. Bunları bakın, benim bu çiçeğim de küçük. Ee, ama kendini büyütüyor gördüğünüz gibi, dallarından yeni yeni, yapraklarından yeni yeni e, yapraklar çıkıyor tekrardan. Yani öyle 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 böyle kocaman bir çiçek olacak. Ee, bunun daha da büyüğü var biliyorsunuz. Ee, öbüründen yavru alarak büyütmüştüm bunu, ekmiştim, çoğaltmıştım. Bundan da tekrardan yavru alarak böyle birçok saksıya çoğalttığım yılbaşı çiçeklerimi biliyorsunuz, sizlerle ara ara paylaşıyorum. Ee, halen de büyüyor, halen de yeni yeni yapraklar vererekten kendini yeniliyor arkadaşlar. Çiçeğimiz ee, daha da sağlıklı olabilir, daha da güzel görünebilir. Özellikle bu yapraklarında e, bu yazın böyle e, kurumaya dönmüş gibi bir renkler oluştu arkadaşlar. Onlar çok şükür şimdi gidiyor. Çiçeğimiz yepyeni tazelenmeye başladı. Bunun için neler yaptım? Sizlerle ara ara vitaminlerimi paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Benim sizlere önerdiğim tüm vitaminleri çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım.
on beş gün arayla, bir ay arayla verebilirsiniz. Bunlar çiçeklerinizin daha canlı, daha sağlıklı ve bol tomurcuk yapmasını sağlayacak. Bu çiçeğimi biliyorsunuz. Beni izleyenler çok iyi bilir. Beyaz açan, hatta gelincik gibi her bir yerinden beyaz beyaz çiçekler vermiş, verdi demiştim. Ekim ayından itibaren tomurcuklanmaya başlamıştı. Çiçeklerini açtı. Çiçekleri bitti, döküldü. Şimdi yenileri geliyor. Gördüğünüz gibi yeni tomurcuklarımız daha da gelmesi gerekiyor. Şöyle bakın. Aynı şekilde bu çiçeklerimin de e, tomurcuklanması lazım. Bunlar biraz daha erken tomurcuk verip çiçek açıyor. Bunlar da cinsinden dolayı e, geç açıyor arkadaşlar. Ama kışın mutlaka çiçek veriyor, çiçek açıyor. Geçen kış, kışın videolarımı izleyenler e, görmüştür mutlaka bu saksımdaki çiçeğimin pembe pembe açtığını. Arkadaşlar çiçeğimizin aslında yılbaşı çiçeği sanıldığı kadar da e, bakımı zor bir çiçek değil. Sadece soğuğu seviyor. Bu, bu bir kış çiçeğidir. Soğuğu seviyor arkadaşlar. Soğukta tutalım. E, aydınlık bir yerde dursun. Bu balkonunuz da olabilir. Fakat soğuk olsun. Üzerine çok aşırı ayaz, kar yağmasın. E, benim tercihim sizlere e, önerim kapalı balkon olabilir. Evin içerisi olabilir. Ee, çok haftada bir iki günde dışarıda açık balkonda da çiçeğinizin özellikle vitamin verdiğiniz zaman bir iki gün balkonunuzda tutmanız çiçeği için daha faydalı olacaktır. Ama genelde evin içerisinde ışık alan ve serin bir yerde dursun. Haftada bir kere de su verin. Bunları yaptığınız zaman çiçeğiniz hem coşar hem açar arkadaşlar. He, ben bunları yapıyorum. Çiçeğim ne büyüyor, ne açıyor, ne tomurcuk veriyor, ne de kendini e, bu şekilde yeniliyor, büyütüyor. E, olmuyor, ne yapsam ne etsem olmuyor diyorsanız e, pirinç nişastası, pirinç unu ya da pirincin suyunu denediniz mi arkadaşlar? Bir de bunu deneyin. Bu da e, tüm çiçeklerde olduğu gibi yılbaşı çiçeğinde de çok faydalı olacaktır. E, benim barış çiçeklerim var biliyorsunuz. Onları da ara ara sizlerle paylaşıyorum. Barış çiçeklerimin e, hemen hemen e, mesela bir iki ay oluyor, çoğaltıyorum. Kocaman oluyorlar. En fazla verdiğim vitamin de pirinç suyudur arkadaşlar. Bunu yılbaşı çiçeğinize de öneriyorum. Hem tomurcuklarını dökmeden çiçek açması için hem de çiçeğin büyümesi için. Pirincin içerisindeki nişasta çiçeklerimizin köküne vitamin, toprağına gübre oluyor arkadaşlar. Pirinci evde ıslattığımız zaman, pilav yapacağımız zaman suyunu dökmeyeceğiz. Soğuduktan sonra çiçeklerimizin dibine birer bardak olarak verelim. Ee, dediğim gibi bu pirinç suyu olur, pirinç nişastası olur, pirinç e, Unu olabilir. E, unu da suyun içerisinde eriterek, ama en güzeli, en kolayı pirincin kendi suyudur arkadaşlar. Bu şekilde suyun içerisine e, bir miktar pirinci koyun. Eğer evde pilav falan yapmayacaksanız sıcak suyun içerisinde yarım saat kadar beklesin. Sonrasında zaten bulanık bir renk olacak. Pirincin nişastası suya geçecek arkadaşlar. Biz de bunu çiçeklerimize vereceğiz. İkincisi ise e, <clears throat> kahve. Çayı öneriyorum biliyorsunuz. Çayı her zaman en önce önerim çaydır. Çayın posasıdır. Çay çiçekleri e, süper bir şekilde coşturuyor. Çayı eksik etmeyiniz çiçeklerinizden. Ve aynı şekilde kahve telvesi. Normal Türk kahvesini içtikten sonra e, dibinde kalan telveyi dilerseniz birazcık suyun içerisinde tekrardan eriterek telveyi karıştırarak ya da sadece telve olarak saksıya dökebilirsiniz. Arkadaşımın biri sormuş ki e, verdiğiniz vitaminler çiçeklere sinek yapmaz mı? Şöyle söyleyeyim, fasulye suyu, nohut suyu veriyorum. Bunları da sizlere ara ara öneriyorum. Bunları verdiğim zaman sadece koku yapmasın diye bir iki gün balkonumda tutuyorum. Aynı şekilde çay posası verdiğim zaman e, dışarıda kurumasını bekliyorum. Çayı da verdiğim zaman yine bir iki gün balkonumda tutuyorum. O zaten hemen kuruyor rüzgarın, güneşin etkisiyle üzerine koyduğum çay. E, sonra evin içerisine alıyorum. Herhangi bir sineklenme olmuyor arkadaşlar. Sizler de zaten çiçeklerimi her gün görüyorsunuz. Hiçbir şekilde sinek yok. Evet sevgili arkadaşlarım, yorumlarda buluşalım. Sizler bu şekilde e, kahve ya da pirinç suyu verdiniz mi? Vermediyseniz hemen deneyin. Şimdi tam zamanı, açmayan yılbaşı çiçeği kalmasın.